Bir kısa video daha olacak. Ne diye Efe attı seni, kusura bakmayın. Tamam. Önemli değil. Önemli değil. Hazır veriyoruz. Durun, Rosa'yı almalıyım. Evet, Rosa'yı aldım ve hazır verdim. Hemen kısa olmalı. Kısa video. Ya, bu yüzden sizi durduruyorum şu an. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda ya da söyledim ama unuttum. Yine de tekrar söyleyeyim. Bugünkü videoda savaş topu değil de elmas kapmaca oynayacağız. Yani elmasları alacağız. Zengin olacağız.
Söylüyoruz. Bu çerçevede bu yolda adım atıldı ve oradan
Evet arkadaşlar, bugünkü videoda biz çok iyi kasıyoruz. Hem kupa kasma videosudur bu, hem de ne videosudur, ne yazmışlar. Oo. Hadi biz oynayalım. Taktiğimiz hiç karakter almayacaksınız. Anlaştık mı? Şöyle durun bir dakika. Bunu almak zorundayız ama. Çünkü görevler var.
Ve bul. Dol dol dol. Ne geldi şimdi? Ne? Ha, Rosa görevi varmış. Bir sürü şeyli görevi var. 6 maç kazan, 10 maç kazan. Öhö. Milyon şeyli görevi var. Sonra yaparız. Evet, gördüğünüz gibi tekrar oynuyoruz. Elmasları toplayacağız bu videoda. Sadece 4 dakikalık video olacak. Ve kısa sürüyor. Maalesef ama artık yapamıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ama beğenmediniz çünkü çok kısa sürdü. Ben hafızayı silerim. Evet, bu maçı kaybettik. Aha, yenildik işte. Hatta video bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tabi beğenmediniz, evet, devam ettiriyorum. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Aha, kazanıyoruz. Bir ve kazandık. Evet, video bitti. Ne, 4 dakikalık değil miydi? Evet, bakın kaç tane Rosa görevi varmış bir de. 10 tane görev var. Bir sürü görev. Gördüğünüz gibi sonraki videoda devam edeceğiz. Görüşürüz. Taktiğimizi biliyoruz değil mi? Evet. Ay, ben yanlışlıkla takımdan çıktım. Görüşürüz.